Tufandı, yer göyne perişandı, yer göyne
Gaybiden ses gelecek, yâri sevenler gelsin. Yar taht üste çıkıp gare giyenler gelsin. Bir münadi deyir, qanlı kefenler gelsin. Deste hak cennet kapısın bağlar o gün. Kim dünyada Hüseyinçiye gülüp ağlar o gün. Lebbeyk ya Hüseyin.
Verdim can kalsın vilayet, verdim can.
Sosyolog, ilahiyatçı, gazeteci ve yazar, gündemi yakından takip eden ülkemizin güçlü kalemlerinden Sayın Ali Bulaç Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Lebbeyk ya Hüseyin!
Her yerde maharemlik, her yerde maharemlik, bayraklar gozandı, bayraklar gozandı. Sen yalnız verdin can kalsın vilayet.
Hepinizi selamların en güzeli Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Bugün bin üç yüz yetmiş altı sene önce Müslüman dünyanın, İslam ümmetinin kalbinde açılmış bir yaranın halen acısını yaşıyoruz. Sanki bu yara bugün açılmış gibi. bin üç yüz yetmiş altı sene önce Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın size iki emanet bırakıyorum. Birisi Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim, diğeri Ehli Beytim, ıtratım dediği Ehli Beyt'in gülü, Ehli Beyt'in incisi, şehitlerin efendisi Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da şehadetinin yıl dönümünü kutluyoruz. Kerbela, kerbu beladır. Üzüntü, kahır ve musibettir. Kerbela imtihandır aynı zamanda.
Kimin Hüseyin'in davasında, davasının yanında olduğunun, kimin onun karşısında olduğunun imtihanıdır. Hüseyin bir şiardır. İslam'ın şiarıdır. Ehli Beyt bir şiardır. Hüseyin Ehli Beyt'in şiarıdır. Ya eğer İslam bu dünyaya özgürlüğü, adaleti, hukuku, ahlakı ve vahdeti, ümmetin birliğini getirmek üzere Cenab-ı Hak tarafından bir lütuf olarak insanlığa gönderilmişse, bu mesaj bin üç yüz yetmiş altı sene önce zalimler tarafından, zorbalar tarafından engellenmek istedi. Hüseyin kendini kurtarabilirdi. Hayatını saltanat içinde de geçirebilirdi. Ama öyle yapmadı. Zor olanı seçti ve bize büyük bir miras bıraktı. Değerli dostlar, bugün İslam dünyası bir kerbubela yaşamaktadır. Bir buçuk milyar Müslüman birbiriyle kavga etmektedir. Mezhepler birbiriyle kavga etmektedir. Etnik gruplar birbiriyle kavga etmektedir. Halklar ve yönetimler birbiriyle çatışma içindedir. Sivil toplum kuruluşları, gruplar, cemaatler, fırkalar birbiriyle kavga etmektedir. Bu bir kaostur. Bu kaosun içinden çıkmanın bir yolu olmalı. Bu Allah'ın kitabına sımsıkı sarılmaktan geçer. Allah'ın kitabı bir iptir. Buna tutunduğumuz zaman, buna yapıştığımız zaman bizi semalara çıkarır, birlik ve beraberlik içinde yaşamamızı sağlar. Fakat Allah'ın kitabına dönmek için Şii, Sünni, Alevi, Sünni ayrımını bir noktada durdurmamız lazım. Ehli Beyt gibi Kur'an'ı anlamamız lazım. Bu din kendi içindeki ihtilafları çatışmalara dönüştürmedikçe, bu din bu çatışmaları sona erdirmedikçe bizim ümmet olmamız, tekrar birlik olmamız mümkün değil. Emperyalistler, küresel güçler gelip bizim topraklarımızı işgal edecek, kaynaklarımıza el koyacak, bizi birbirimizle çatıştırmaya devam edecekler. En önemli şey Türkiye, İran, Suriye, Irak ve bütün İslam alemi birlik ve beraberlik içinde olmamız, kardeşçe yaşamamız, birbirimizin mezhebine, inancına saygı göstermemiz, hak ve hukukuna riayet etmemizdir. Ama bu asla Yezidlerin yanında yer almamızın gerekçesi olamaz.
Şu insanlara dikkat etmemiz lazım ki Hüseyin için ağlar, Yezid'le iş tutarlar. Ferazdak Kerbela'ya giderken meşhur Arap şairi Hazreti Hüseyin'e rastlar. Der ki, Kufeliler seni davet etti ama bil ki onların kalpleri senin yanında, ancak kılıçlarını sana karşı çekecekler. Ey Müslümanlar, ey ümmeti Muhammed, ümmet olmak zorundayız. Allah'ımız bir, kitabımız bir, kıblemiz bir, peygamberimiz bir, imamımız, Kur'an'ımız bir, vahdet ve ittihad içinde olmak zorundayız. Allah'ın izniyle bu kaosun içinden de bu birlik ve beraberlik içinde çıkacağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerinde olsun. Selamun Aleyküm.
Evrensel Aşura Matem Merasimi ile ilgili nazik davetinizi büyük bir memnuniyetle aldım. Programın yoğunluğu sebebiyle bu güzel davetinize iştirak edemeyeceğimi üzülerek bildirir. Bu vesileyle başta Hazreti Hüseyin Efendimiz olmak üzere tüm aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anar. Bu güzel organizasyonda emeği geçenleri gönülden kutlar. Tüm katılımcılara sevgi ve selamlarımı sunarım. İstanbul Valisi Vasip Şahin. Lebbeyk ya Hüseyin. Bugün bu meydanda toplandıysak, bütün sıkıntılara göğüs gererek, bütün işkencelere, eziyetlere göğüs gererek bizleri Lebbeyk ya Hüseyin bayrağı altında toplayan Türkiye Caferileri lideri Sayın Selahattin Özgündüz'ün sayesindedir. Bu vesileyle kendisine de minnetlerimizi iletiyor. Konuşmalarını yapmak üzere kendisini kürsüye davet ediyorum. Lebbeyk ya Hüseyin!
Gəlib yar dayan, bax ələmdara o göz yaşdan utan.
Lebbeyk ya Hüseyin!
Bax o gözlər ki yol üstündə durub, Əli Əsğərdir Rüqəyyəmdir yanan.
Lebbeyk ya Hüseyin!
Dayan ey su, dayan, getmə dayan. Dayan ey su, dayan, getmə dayan. Eşqin üstündə yanan, dərdləri cana alan, fələkin çərxi dayan.